Başlıyoruz, evet, başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. 1880 yılında kanunsuzların kol gezdiği Amerika'nın ünlü Missouri Nehri'nin etrafında Ned White ve oğlu Colton, namı diğer Cole, her hafta sonu yaptıkları gibi kendi hallerinde avlanıyorlardı. Kendilerine bir bozayının saldırmasıyla felakete dönüşen av, Ned'in üstün silah becerisi sayesinde normale dönmüştü. Baba oğul ayıdan çıkan etleri satmak için nehir teknesine binerler. Burada keyifli vakit geçirdikleri esnada rahip Josiah Reed adında bir katil ve onun askerleri tarafından saldırıya uğrarlar. Çıkan çatışmada dayanabildikleri kadar dayanan Cole ve Ned sonunda teknenin arka kısmına ulaşırlar. Arka kısımda bu savaşı galip bitiremeyeceklerini anlayan Ned, oğluna Kansas'ta Jenny adında bir kadın var, git ve onu bul der ve oğlunu tekneden aşağı atlaması konusunda ikna eder. Cole'ün atladığı esnada Ned ona gerçek babası olmadığını söyleyerek çıkan patlamada hayatını kaybeder. Birkaç gün sonra Cole, Ned'in bahsettiği kadını bulmak için Dodge City'ye gider. Jenny'yi bir haydut çetesinden kurtardıktan sonra Peder Reed'in Empire City'den Dodge City'ye geldiğini, İmparatorluk Belediye Başkanı'nın Reed'in saklandığı yeri bildiğinin bilgisini alır. Dodge City'de köprünün tamiratına yardım eden Cole, yanına Jenny'yi de alarak Empire City'ye doğru yola çıkar. Yolculuğu esnasında birkaç Kızılderili'nin saldırısına uğrasa da nihayetinde Empire City'ye varır. Cole, Oklahoma City'ye varır varmaz burada Başkan Hoodoo tarafından milletvekili yapılır. Ayrıca Reed'i bulacaklarının da sözü verilir. Günler sonra yerel bir sığır çiftliğinde köylüler ve milletvekilleri arasında çıkan bir kavgada milletvekillerinin silahsız bir çifti öldürdüğünü gören Cole dehşete kapılır ve oracıkta milletvekillerini tutuklamak ister. Ancak iki milletvekili de direndiği için Cole tarafından ebedi hayata uğurlanır. Cole, Empire City'de belediye başkanı ile yüzleşip bu çirkinliği anlatacağı sırada Başkan Hodo, Reed'in Jenny'yi yakaladığı ve ofisinde tuttuğunu söyler. Onu kurtarmak için apar topar Reed'in ofisine giden Cole, Jenny'nin ölümüne tanık olur. Ardından Hodo tarafından başına aldığı darbeyle bilincini kaybedip bayılır. Kendine geldiğinde kendisini Thomas Magruder'in önünde bulur. Bu cani adam aynı zamanda Reed ve Hodo'nun patronudur. İkilinin arasında geçen diyalog sayesinde Magruder, Cole'ün aslında Ned'in oğlu olduğunu öğrenir. Ned ile geçmiş husumetleri yüzünden Magruder, Cole'ü işlemediği bir cinayetin sanığı görür ve idamını emreder.
Cole, infaz edileceği günün hemen bir gün öncesinde İmparatorluk hapishanesine atılır. Burada edindiği Jennings adındaki arkadaşıyla beraber hapishaneden kaçar. Soapy ve diğer mahkum arkadaşı Port ile birlikte Dodge City'ye doğru yol alan Cole, yolculukta Clay Ellison yani Port'un lideriyle görüşür. Clay ve Cole, Direnişin Sığınağı adlı bir yeri ziyaret ettikten sonra Clay, Cole'e Ned'in Magruder'in eski bir askeri olduğunu, Magruder'in altın dolu kayıp bir şehri aradığını ve bu amaç uğruna tüm batıyı parçaladığını söyler. Clay, Cole'ü Magruder'in bir trenini yok etmek için göreve gönderir ve tren başarılı bir şekilde imha edilir. Treni enkaza çevirmeden hemen önce vagonlardan birinin Kızılderili dolu olduğunu gören Cole, bu insanların Magruder'in köleleri olduğunu öğrenir. Kızılderili şefi Cole'e kendilerini kurtardıkları için teşekkürlerini sunar. Direniş güçleri o gece kutlama yapmayı planlarken Magruder'in adamları tarafından saldırıya uğrar. Çetin geçen mücadelenin ardından Cole ve adamları Magruder'in adamlarını püskürtmeyi başarır. Ancak Clay yakalanarak Empire City'ye götürülür. Cole, Port ve direnişin geri kalan üyelerini imparatorluğa saldırmayı ve Hodo'yu devirmeye ikna eder. İmparatorluk boyunca Hodo'nun kalesine giden yolda savaştıktan sonra Cole sonunda Clay'i kurtarır ve öldüreceği adam Hodo ile yüzleşir. Hodo'yu hakladıktan sonra şehri artık Magruder'in kontrolünden kurtaran Cole, Soapy'yi bulmak için Dodge City'ye doğru geri döner. Cole, Soapy'yi bir linç çetesinin elinden kurtardıktan sonra Dodge City'den kaçarak tren enkazına geri dönerler. Burada tren enkazında kalan kilitli kasayı kırmayı umut ederlerken yerel ordu komutanı Çavuş Hollister tarafından yakalanıp hücreye kapatılırlar. Buradan da kaçmayı başaran Cole ve Soapy, Blackfoot kabilesinin üyelerini de Hollister'ın gazabından kurtarırlar. Cole daha sonra kabileyi Hollister'ın kalesine saldırmak ve ele geçirmek için kullanır. Kaleyi ele geçirdikten sonra Cole, nehrin yukarısına doğru tırmandığı esnada Hollister tarafından saldırıya uğrar. Psikopat çavuşu ağır bir şekilde yaraladıktan sonra Hollister'ın bir intihar bombacısı Cole'ü ortadan kaldırmayı hedefler ancak başaramaz. Böylelikle Hollister, Batı'nın acımasız topraklarına kalkmamak üzere düşmüş olur. Hollister'ın da ölümüyle Cole ve Soapy, Magruder'in süvarileri tarafından pusuya düşürülürler. Çıkan arbedenin sonucunda Cole yine şaşırtmaz ve süvarileri paramparça eder. Hemen akabininde Reed tarafından saldırıya uğrayan Cole artık sinirlerine hakim olamaz ve içindeki tüm nefretle beraber Reed'e saldırarak kendisini oracıkta katleder. Reed'in cesedi üzerinde bir haç bulan Cole, bu eşyanın diğer parçasının Kızılderili kabile liderinde olduğunu anımsar. Coronado isimli bu haçın aynı zamanda altın dolu şehrin yerini gösteren bir sembol olduğunu anlar. Haçın diğer parçasını almak için Badlands'te bulunan Kızılderili kabilesini ziyaret eder. Burada kabile reisi kendisinde olan parçanın geçmişte çıkan bir iç savaş sonucu Magruder'in elinden alındığını söyler.
Cole, Soapy ve kabile lideri toplantının hemen sonunda altın dolu şehre gitmek için yola koyuldukları esnada Magruder'in adamları tarafından pusuya düşürülürler. Bu pusudan kurtulmak için kabile reisinin onlara anlattığı dağın zirvesine sığınırlar. Zirveye ulaştıktan sonra haçı kullanan üçlü, kalan son parçanın Magruder'in kazdırdığı yerin yukarısında bir dağın içinde gizli olduğunu öğrenir. Dağa doğru harekete geçtikleri esnada Magruder'in askerleri tarafından keşfedilirler ve saldırıya uğrarlar. Soapy Magruder tarafından yakalanır ve işkence görür ve gördüğü işkence sırasında altın dolu şehri bulmak için son parçanın kendisinde olduğunu itiraf eder. Soapy'den parçayı alan Magruder altın dolu şehri bulmak için kendi inine geri dönerken Cole, Soapy'yi kurtarmak için savaşır. Ve Cole dağdan aşağı inerken Magruder'in uşağı olan Dutchie ve adamlarını bir bir katleder ve aynı zamanda Magruder'in zırhlı vagonunu da ele geçirir. Clay ve Cole, Magruder'in inine inmek için bu zırhlı vagonu kullanarak madenin içinde adeta sonda uygular. Gitgide Magruder'e yaklaşan Cole bir anda şok edici bir saldırıya maruz kalır. Magruder tarafından satın alınmış direniş ve kabile askerleri Cole'ü öldürmek ister fakat bu konuda başarılı olamazlar. Nihayet Magruder ile karşı karşıya kalan Cole, burada tüm acımasızlığını konuşturarak Magruder'i mitralyöz silahına rağmen ağır yaralar ve mücadelenin ardından dağın çökmeye başlamasıyla Magruder'in ayağı bir kayanın altında sıkışır. Son nefesinde Cole'den merhamet dilenen Magruder, Cole tarafından ölüme terk edilir ve her şeyin sonunda kabile reisi kendi adamlarının satılmışlığı adına özür dileyerek hem Magruder hem de altın dolu şehrin artık tamamen yok olmasıyla artık babalarının huzurlu uyuyabileceğini söyler. Kabile reisinin içten konuşmasının ardından Cole şapkasını başına geçirir ve Amerika'nın kanunsuz topraklarına doğru yolculuğuna devam eder.